Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Şöyle harika güzel sabah sabah balkonuma çıktık. Hatta şurada örümceğin keyfini bile bozmayalım. Şurada örümcek olmuş çiçeğimde. Evet, örümcek bile keyif yapıyor orada, avını bekliyor. Şöyle sabah sabah harika güzel e, glaksonyalarımı göstereyim arkadaşlar. Her ne kadar bu sene hastalansa da şöyle o birkaç tane o güzelliklerini açmadan olmadı. Daha önce bakımlarını paylaştım arkadaşlar. E, bu yıl glaksonyalarım hastalandı. E, onların budamasını yaptık ve e, işe de yaradı. Hemen o geri kalan tomurcuklarını, sağlıklı tomurcuklarını büyüttü ve çiçeklerini açtı. Şöyle o sonucu size göstermek istedim. E, bakımlarını daha önceki videolarımda anlattım ama şöyle sabah sabah, bugün bayramın ikinci günü. E, şöyle sabah sabah e, şu güzelliği, şu güzel harika o kuş seslerini, şöyle balkonumdaki o güzellikleri size çekmek istedim. Kuşların o cıvıltısı çok güzel terapi olur bence dünkü yorgunluğa göre. Dün çok yorulduk. Ee, kurbanlarımız kesildi. Rabbim kabul etsin inşallah. Evet, kurbanlarımız kesildi. Akşam çok geç saatlere kadar arkadaşlar, şu anda o kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Çok geç saatlere kadar e, etlerimizle uğraştık malum. Dolaplara yerleştirmeye çalıştık. Osmaniye çok sıcak. E, o yüzden akşamdan halletmemiz gerekiyordu. Yani sabaha kalsa mahvolur. Evet, şöyle sabah sabah güzel bir kuş sesleri içinde bir terapi olsun. En azından şu sabahın o harika güzel mis gibi o kokusu, enerjisiyle de şu yorgunluğumuzu atalım dedim. Ve hemen balkona attım kendimi. Harika güzel şöyle önce ceylan gözlerimi şöyle bir size göstereyim. Bunlar ikinci çiçeklerini açtı. Hatta üçüncü çiçeğini açtı arkadaşlar. Ee, daha önce vitaminini verdim. İlk e, çiçeklerine vitamin vermiyorum. Çok güzel yoğun açıyorlar. Ama ikinci, üçüncü çiçeklerini güzel açsınlar, tekrardan tomurcuk yap açsınlar diye N P K yirmi yirmi veriyorum arkadaşlar. Ve buradaki gördüğünüz e, solmuş çiçek tomurcuklarını, onları budamasını yapıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Evet. Şurada çok güzel para ağacım büyüdü. Şöyle bir eskiyen çaycıma güzelce bir e, aranjman yapmıştım. O da o kadar güzel oldu ki şöyle <laughs> göstereyim, elime alayım size. Evet, şöyle tek başıma alabilirsem.
Bayağı da iştahlandılar. Büyüdüler. Çok ufaklardı arkadaşlar. Şöyle koyayım geri tekrardan. Evet, pervane çiçeğimiz. Geçen e, yılın bu. Hatta e, üç yıllık da var. Bu iki yıllık arkadaşlar. Budamasını yapıyorum. Böyle harika güzel tekrardan filizlerini veriyor. Tekrardan bol bol çiçeklerini açıyor. Bu glaksonyamız da yaklaşık dört beş yıldan beri bendeydi arkadaşlar. Hatta e, tüm glaksonyalarıma hastalık oldu. Bilmiyorum bu sene de öyle oldu. Neden oldu bilmiyorum. E, ve şöyle güzel güzel çiçeklerini, birkaç tane tomurcuğunu bıraktım. Hatta şöyle e, budamasını yaptım. Buradaki yaprak aralarından tekrardan sağlıklı filizler çıkarsın ve kökünü güçlendirsin diye tekrardan kökünden yeniden yeni filizler çıkartıp inşallah yeni yeni daha güzel olacaklar arkadaşlar. En azından o kök kısmına, yumru kısmını beslesin. Üst taraftaki o hastalıklı yaprakları, hastalıkları, filizleri e, beslemeye uğraşmasın diye. Evet, şurada harika benim prensesim. Bu sene ilk çiçeğini açtı. Onun da videosunu paylaştım. E, zikzak atlas arkadaşlar. Zikzak kaktüs. Kılçık atlas diye de geçiyor. Evet, şurada kocaman bir telgrafımız var. Yılbaşı çiçeklerimiz var. Ve böyle ikinci çiçeklerini, üçüncü çiçeklerini açan ceylan gözlerimiz. Evet, söğüt yapraklı çilli begonya arkadaşlar. Burada birazcık e, yaprakları kötü olsa da tamamen gücünü çiçeklerine verdi. Harika güzel çiçekleri oldu. Evet, tohumundan çıkan rozet çiçeğimiz. Ay, bugün bayramın ikinci günü ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava çok e, erken bir saatte, daha güneş doğmadı. E, güneş doğmayınca dedim ki şu kuş sesleriyle beraber harika güzel şöyle bir terapi olsun. Hem sevgili takipçilerime hem de bana güzel bir o sabahın enerjisini alalım üzerimize dedim. Vallahi mis gibi hava.
Bu havada çok güzel yürüyüş olur bence erkenden. Kalkıp o sabahın o serin havasını içine e, çekmek bence çok güzel enerji verir insana. Hem huzur hem e, sağlık dolu, enerji dolu evimize dönmek nasip olur. <laughs> Yani birkaç gündür yürüyüşe çıkamıyorum ya arkadaşlar. İşten dolayı bayram geldi. Ondan dolayı birkaç gündür yürüyüşe çıkamadım. Biraz içimde şey olduğu için, <laughs> ukde yara kaldığı için o yüzden şimdi şu anda aklıma geliverdi. Harika güzel yürüyüş olur bu havada diye. Bugün e, buradaki hastalanan ve yeni çiçeğin biraz kendine gelen glaksonyamı göstereyim. Hemen şurada daha önce ejder meyvem vardı arkadaşlar. Bir köktü, çürümüş, baktım. Kestim, onun bakımını yaptım. Üçe böldüm, diktim. Tam üç tanesi de tuttu. Bunlar gördüğünüz gibi ana gövde ve üzerlerinde de üç tane yeni filizleri oldu, büyütüyor. Ve kocaman oldu. İnşallah gelecek yıla nasip olursa saksısını büyüteceğim ve daha büyük saksıya alacağım bunları ben. Evet, hemen şurada bir hastalanan çiçeğimi daha göstereyim size. Evet, burada. Unlubit olmuştu arkadaşlar. Hatırlayan sürekli düzenli takipçilerim vardır. Onlar bilir. Evet. Unlubit oldu. İlaçlamasını yaptık. iki üç kere ben ilaçlamasını yaptım. İlacın ismi Malathion arkadaşlar. Unlubit'e çok iyi geliyor. Şöyle alt taraflarında sadece eseri, o ölmüşleri, kalıntıları var arkadaşlar. Hiç e, sağ kalan yok. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi Unlubit'i belki bilen arkadaşlarım, yani çiçek sevgisi olan, çiçek bakmayı bilen e, takipçilerim mutlaka başına gelmiştir. Unlubit e, çiçeklerin kabusu. Şu anda gayet de güzel ve sağlıklı duruyor.
Yani unlu bitten kurtardık çiçeğimizi. Evet, cam güzelimiz sabah sabah. Sen ne tatlısın böyle. Evet, yaklaşık üç yıldan beri benimle kızımız. Yine burada glaksinya fidelerimiz var. Yapraktan ürüyor arkadaşlar, bu arada onu söyleyeyim. Glaksonyalarımız yapraktan ve çelikten ürüyor. Ama yaşlandığı zaman bayağı büyük bir böyle saksılarda olduğu zaman da o büyük yumruları e, yanından minik minik yumrular çıkartabiliyor arkadaşlar. Yumrularını da ürüyor, yani çoğalıyor. Evet, daha önce zikzak atlasımızın da bakımını yaptık ve çeliğinden üretmeye aldık. Şurada harika güzel oldular ve üzerinden de gördüğünüz gibi yeni filizler çıkartıyor. Şöyle ben biraz daha yaklaşayım. Evet, üzerindeki yeni filizi yaprağından tuttu. Evet arkadaşlar, bugün fazla değerli vaktinizi almayayım ama o sabahın harika güzel o kuş seslerini şöyle dinleye dinleye insan huzur buluyor. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Evet, abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Ve desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Sizlerin sayesinde güzel yerlere büyüdük, geldik. İnşallah biraz daha büyürüz sizlerin sayenizde, sayesinde. Evet arkadaşlar, like'larımızı unutmuyoruz. Yorumlar kısmına da bir çiçek, böcek, emoji eklerseniz çok sevinirim. Sağlıkla, sıhhatle kalın ve Instagram hesabı, TikTok hesabımda da çok güzel müzik eşliğinde reels videolar paylaşıyorum arkadaşlar. Orada gelin buyurun, eğlenceli sayfamız var ve videomuzda paylaşırsanız çok sevinirim. Hatta e, arkadaşlarınıza e, tavsiye ederseniz, paylaşırsanız, e, evet like'larımızı unutmazsak, abonelikler tamamen ücretsiz dedik. Zil butonunu açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Videomuzu kanalımızda paylaşırsanız çok seviniriz. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tüm güzellikler sizlerin olsun. Tekrardan tüm İslam alemine huzur, sağlık, sıhhat, afiyet getirsin inşallah bu Kurban Bayramı dostluk getirsin ve herkese de yeniden bayramları kutlu olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle kalın inşallah. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim ve şöyle sabah sabah terapimizi aldık. Güzel havamızı, enerjimizi aldık. İnşallah bugün enerji dolu bir gün geçirirsiniz. Ve şimdiden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.